Değil.
He, şahitlerin de bayağı sağlammış ya. Oğut ne peki?
Yangından bir bok ot kurtuldu hocam. Ay, sesi de azıcık güzeldir bu cahilimizin.
Ya anasını ya.
Sesi de çok güzel zaten. Ay.
Vallahi dinleriz.
Ay ikisi de bülbül gibidirler hoca efendi.
Oh oh oh, çok dinleriz vallahi.
Ay. Ne çalayım size efendim?
Sende kadifeden kesesi var mı Hürmüz?
Cennete düştü.
Ay olmaz mı ayol? Ay bunlar da oynayacak ha.
Hep Onlar da mı?
Ha?
Onlar oynamazsa ben kalkmam ki zaten.
Hadi.
Hep beraber.
Hadi.
Hadi bakalım sen çal. Hadi.
Ay al alkışını.
Bakalım şimdi karar.
Evet.
Efendim, kocalarımı mı çağırsak?
Şu anda diğerleri içeri girebilirler.
Aha.
Davalılar içeri.
Geç ulan şu
Bire melunlar. Sizde din iman yok mudur? Şeriattan korkmak yok mudur?
Ha?
Yahu siz mecelleden, fıkıhtan, kanundan haberiniz yok mudur?
Ha?
Fesubhanallah. Davanız haksız bulunmuştur ve geri çevrilmiştir. O kadar.
O bana zulüm eder efendim.
Sana gelince heh, bir Adem eşine zulüm ve eziyet ettikte o Adem'in eşi şeriata göre boş sayılır mı? Sayılır el cevap olarak. Sen de dışarı. Konuşma! Dışarı! Çık dışarı! Çık!
Yazık ya.
Ee, sana gelince
Vallahi ben söyleyeyim. Ben bu karıyı boşamam. Bu herifler benden sonradır. Bunlar boş ol diye kırmızı bağ
peki, peki bu karnındaki ne olacak?
Yok vallahi.
Neden?
Yapmamışam.
Vallahi mı?
Vallahi billah ya.
O zaman boş ol da namusunu kurtar.
Boş ol, boş ol, boş ol.
Allah razı olsun Memo.
Ha sen de sen de.
Evet. Sen gel.
Efendim.
Sana sıra gelince.
Ha, ona sıra geldi ama o beni boşayamaz ki zaten.
Heh.
Boşadı beni o. Şahitlerim de var.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi seni boşadı diyor. O zaman şahitlerinde var mı?
Ay az önce dinledikleriniz şahitçi.
Ha, o sağlam şahitler. Tamam, tamam.
Tabii canım.
Sen de, sen de.
Demek kadıcık be.
Yok, sağ, sağlam şahitleri dinledim ben. Sen şimdi çık, ağır ağır çık dışarı. Tamam.
Havayı görürse olmaz diye.
Sıradaki sen de galiba sen. Heh, konuş.
Kadı Bey babacığım, ben bu karıyı boşamam. Bu karıda benim gözüm var, anladın mı?
Bak yedi nane. Sen zaten hapistesin be adam.
Yüz sene de yatsam, bin sene de yatsam ben bu karıyı boşamam.
Peki karnındaki ne olacak?
Bana ne elin yetiminden be.
Vay melun. O zaman sen şöyle bir kenarda dur.